Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Kısa zaman önce uygulamaya başlamış olduğumuz bu DQ200 akümülatör kit. Almanya'dan gelen parçalarımız birçok arabaya uyguladık. İstanbul'da, Samsun'da, Çanakkale'de bizimle birlikte paralel bu uygulamayı yapan arkadaşlarımız var ve bunun da devamında yavaş yavaş geri dönüşler olmaya başladı. Dün akşamleyin bir Audi aracımıza uygulama yaptık. Araç şu anda burada. Birazdan abinin yanına gideceğiz. Teşekkür etmek için gelmiş. Bu tüpleri artık çoğunuz biliyorsunuz. Araçta herhangi bir şikayet yoktu ve tüpü gevşek çıkmadığı için videosunu dahi çekmedim. Ne gibi değişiklikler olmuş? Şimdi onları Arif abiden dinleyelim. Arif abi diyorum, samimi davranıyorum ama dün ilk defa gelmişti. Abi hoş geldin tekrardan.
Merhabalar.
Şimdi geldiğinde usta teşekkür etmek için geldim dedi.
Evet, Aslan Bey'e çok teşekkür ederim.
Biraz sesli konuş abi. <laughs>
Aracımda anormallikler vardı. Örneğin kırmızı ışıkta durduğum zaman veya yerinde dururken araç öne doğru hamle yapmıyordu.
Geri kayıyordu değil mi?
Geri kaydırma yapıyordu rampada veya düz yolda dahi kalkmıyordu o DSG şanzımanında yürüdüğüm zaman.
Rampadaysa eğer. Evet abi.
Fakat bu tüp değişikliğini yaptıktan sonra araç kendine geldi. Şimdi
Bu arada şunu da unutmadan söyleyelim. Herhangi bir bilgisayarla adaptasyon temel ayar hiçbir şey yapılmadı. Olduğu gibi.
sadece tüp değiştirildi ve şanzımanın yağları ve mekatronik yağları değişti.
Sadece tüp değişimi yapıldı. Mekatronik yağı.
Ama araçta inanılmaz derecede rahatlama meydana geldi. Ve ben de bunun için Aslan Usta'ya özellikle teşekkür etmeye geldim. Allah razı olsun. Ne diyeyim?
Ben teşekkür ederim. Bu arada abinin bir aracı daha var.
Evet, öbür aracıma da yaptıracağım.
Yeti. Onu da getireceğini söylüyor.
Araç arıza yapmadan getirmekte çok büyük fayda olduğunu gördüm. Aracın herhangi bir sıkıntısı yoktu ama bu tüp değişince araç kendine geldi. Aracım 250 bin kilometrede bir araç. Daha önce hiç şanzımanına bakılmamış, mekatronine bakılmamış.
Evet. Daha öncesinde anladığımız kadarıyla bir plate patlaması yaşanmış. Çünkü içinde küçük iki tane çapak çıktı. Alüminyum çapak.
Evet.
Daha öncesinde kırılmış büyük ihtimal. Ne yapmışlar? Plate'i değiştirmişler. Aynı tüpü geri takmışlar. O tüpün içindeki basınç da arkadaşlar istenilen basınç olmadığı için Arif abinin söylemiş olduğu rahatsız durumları yaşatıyor idi. Şu anda takmış olduğumuz tüpte böyle bir kaçak olmayacağı için içindeki yeni tüpün içini gösterdim ben Arif abiye. Resimleri var bende.
Evet.
Bunu tabii ki sosyal medyada paylaşmak istemiyorum. Hani kopyalanmasın, çakmaları çıkmasın diye. Yani bizim şu anki orijinal çıkan tüple onun arasında güçlendirilmiş olarak ben 3 kat fark var derim yani. O derecede.
Aracın rahatlamasından zaten hissedilir derecede belliydi.
Aynen yani takmış olduğumuz mevcut şu tüpün içindeki basıncı boşalması için yani bayağı bir kullanmamız lazım bunu. Çünkü içindeki o-ring orijinalde bir taneyken bunda iki tane çıkıyor.
Ve yandaki teflon sekmanlarda en az 2 kat daha kalın yine 2 tane var. Yani herhangi bir elektronik hiçbir işlem yapılmadan sadece tüp uygulamasıyla böyle bir memnuniyetliğe ulaşıyoruz ve saatli bomba dediğimiz DSG artık o saatli bomba olmaktan çok şükür çıkıyor. Arif abi pekala şöyle bir şey soracağım sana. Geldiğinde hani bununla alakalı kuşkuların var mıydı? Yani bu kadar bekliyor muydun?
Yani şöyle, ben daha önce Aslan Usta'yı takip ettiğim için bu olayı çok inceledim.
Evet.
DSG şanzımanın çok problem çıkardığını söylediler ama insanlar fakat bu tüp olayından kaynaklandığını araştırdım, ön araştırmalar yaptım. Fakat Aslan Usta'ya geldiğim zaman da gönül rahatlığıyla gelmiştim zaten, emindim yani.
Teşekkür ederiz.
Şimdi daha da güzel olacağına, güzel olduğuna gözümle şahit oldum.
En azından tüpün patlamayacağından eminsin.
Kendim bizzat.
Doğru mu abi?
Evet, kalbim kanaat şu anda. Çok teşekkür ediyorum ekibine ve kendisine. Allah razı olsun.
Evet. Rica ederim abi. Bir de şu geri kaydırıyordu. Şu andaki kaydırmıyor. Onu bir gösterebilir miyiz?
Hemen gösterebilirim.
Bu arada eski tüpünü de Arif abi aldı. O da bagajındadır herhalde.
Evet, bagajda.
Öncesinde arabayı çalıştırıp D'ye taktığın zaman araba geri kayma yapıyordu. Doğru mu?
Şimdi şu şekilde bakın.
Şu anda geri.
Şimdi D'ye alıyorum.
Sadece D'ye taktın.
Ayağımı frenden çekiyorum.
Evet. Çek ayağını ve aracın direkt hareket ediyor.
Araç öne doğru hareket.
Normalde bizim temel ayarla hani geri döndürdüğümüz işlem bu işlem.
Rampa olmasına rağmen.
Rampa olmasına, aynen rampa olmasına rağmen ileriye direkt harekete geçiyor araç. Yani herhangi bir işlem yapılmadığı halde temel ayardır, şudur budur.
Bu da çıkan, üstünden çıkan tüpü hatıra olarak saklıyoruz.
Bu çıkan kendi senin tüpün, doğru mu abi? Hatıra olarak saklıyorum diyorsun.
Evet, bu üstünden çıkan tüp.
Tamam. Üstünden çıkan kendi orijinal tüpü. Yani böyle geri dönüşler tabii ki bizi mutlu ediyor. Arkadaşlar sizler de ülkenin belirli yerlerinde arkadaşlarımız var. Bu tüplerden onlardan da temin edebilirsiniz. Gelip bizden de temin edebilirsiniz. Şahıslara evet bu tüpleri vermiyorum. Bunun sebebi de şu. Yani nerede nasıl taktırılacak kimse bilmiyor. Artı ikincisi tüpü göndereceğiz. Kötüleyenler olacak, çamur atanlar olacak. Belki başka bir problem var, tüp diye değiştirenler olacak. Bunu yaşamamak için her önümüze gelene göndermiyoruz. Anlaşmalı olduğumuz ustalar var. Oraya yönlendiriyorum. Ustalar nerelerde var? Şimdilik söyleyeyim. İstanbul'da 2-3 ustamız var. Anadolu ve Avrupa yakası olmak üzere. Master Garage, Tuzla, Mustafa Usta. Esenyurt'ta Ramazan Usta Formen Motors var. Bağcılar Güngören Sanayi sitesinde yine bir ustamız var. Çanakkale'de Mahir ustamız var. İzmir'i sormuş geçen bir arkadaş. Çanakkale'de yaptırabilir. Bildiğim kadarıyla Bursa'da yine bir ustamız var. Samsun'da ustamız var. Ordu'da ustamız var ve Bir saniye, Hatay. Hatay'da yine bir ustamız var. Muhittin Usta, yetkili servisten ayrılma. Yani bu arkadaşlarla irtibata geçip tüpleri uygulattırmak isteyen olursa, ki Ankara'da da ustamız olacak, arkadaşlarla görüşüyoruz, anlaşıyoruz. Bu tüpleri uygulattırmak isteyenler benimle bir şekilde irtibata geçip tüp takılması için ben yönlendirmelerini yapacağım arkadaşlar. Yani faydalı bir şey olduğunu biliyorum ve umarım videoda faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Teşekkürler.
Arif abi çok sağ ol.
Siz de sağ olun.